Mucizevi canlar, herkese selamlar, herkese mucizeler aksın. Bu canlı yayının hepimize hediyeleri, mucizeleri, katkıları nelerdir diyelim. Enerjiyi açalım. Hepiniz hoş geliyorsunuz. Bundan çok daha iyi nasıl olur? Herkese selamlar. Yeni yılın hediyeleri nelerdir dedik. 2025'in mucizeleri nelerdir dedik. 2025 ile ilgili niyetler koymaya başladık mı? Neler mümkün? Ay sonunda güzel bir yeni yıl meditasyonuyla sizinle birlikte olacağız. Ekipten bilgisini alın. Ücretsiz bir meditasyonumuz olacak. Yeni yıla beraber yeni niyetler koyacağız. Enerjiyi öyle açacağız. Neler mümkün? Hepiniz hoş geliyorsunuz. Birazdan da şöyle bir niyetler koymaya başlayacağız, açacağız. Enerjiyi, birbirimize katkılarımız nelerdir, hediyelerimiz nelerdir diyeceğiz. Biraz bir toplaşalım, biraz bir sorularınızı cevaplayalım, akışı yapalım. Ondan sonra da ne akarsa bir meditasyon, bir çalışma yapacağız. Enerjimizi, frekansımızı yükseltelim diye. Herkese selamlar. Sakarya'ya selamlar. Memleketimize. <laughs> Hepiniz hoş geliyorsunuz. Aynen bir sorular soralım ya. Şöyle bir enerji açalım. Valla nerede olacak bilmiyorum yeni yıl meditasyonu. Ekip bir bilgi verin. Biz bir şeyler dedik ama ben hatırlamıyorum. Bir yerlerde yapacağız. Artık o kadar çok platformdan içerik üretiyoruz ki mobil uygulama, işte YouTube, YouTube aboneleri özel, Instagram falan, artık ne yapıyoruz, ne ediyoruz ben de bilmiyorum. Sadece akıştayız. Bundan daha iyi nasıl olur? Hepiniz hoş geliyorsunuz. Selamlar. Bursa'ya selamlar. Şimdilik Bursa yok. Şimdilik ne var? En yakın olarak haftaya inşallah Cuma, Cumartesi, Pazar Düsseldorf'ta olacağız. Numeroloji, Bars, Facelift, Sarkaç, Allah ne verse yağdıracağız yüz yüze. Sonrasında ne var? Ocak ayında Brüksel'imiz var. Arkasından İstanbul var. Şubat'ta Ankara, Eskişehir var. Mart'ın başında da Bakü'deyiz. Yaradan'ın izniyle en iyi, en yüce şekilde sizinle buralarda buluşmamız için neler mümkün diyelim. Mobil uygulamamızı indirmeyen kaldıysa lütfen Hey Sen Bir Mucizesini hemen indirelim. Premium üye olalım. Bugün mesela Koşulsuz Sevgi Meditasyonu yüklendi premium üyeliklere. Ondan sonra haftada bir düzenli olarak meditasyon yüklüyoruz. Ve günde 3 tane videolu bildirim, bir tane yazılı bildirim alıyorsunuz premium üyelikte. Ya da ekibe ulaşın. Ya Recep Hoca'nın küllerinden doğma paketi varmış. İçinde kitap var, mobil uygulama var, 7 saatlik video setler var ömür boyu izleyeceğiniz. Her birinin bir arada olduğu. Onu da edinebilirsiniz kolaylıkla. Neler mümkün?
Ekibimizin numarası değişti. Başa tutturdum. 0850 228 18 48 ile ulaşabilirsiniz. Şifre yenileme gelmiyor diyenler var. Teknik sorunlarla ilgili aynen bu numaradan ulaşın. Onlar size hemen yardımcı olacak. Hiç merak etmeyin. Tamam mı? Teknik sorunlar yaşadığınızda, ekibimize ulaştığınızda onlar size yardımcı olacaklar. Hocam YouTube abone içerikleri kitaptan yapılan ve bu zamana kadar yapılan çalışmalardan çok mu farklı? Çok farklı İsmail Bey. YouTube'da katıl seçeneğimiz var artık. Instagram'da abonelere özel var. Mobil uygulamada da premium üyelik var. Bu üçünde de ürettiğimiz içerikler kitabımızda biliyorsunuz 30 tane videolu meditasyon var. Hey Sen Bir Mucizesi'ndeki meditasyonlardan çok farklı. Bu dönemde akışta gelen işte parayla ilgili, ilişkilerle ilgili, zayıflamayla ilgili, koşulsuz sevgiyle ilgili, kendimiz olmayla ilgili, yaşam şifreleri, meditasyonlar gibi düşünebilirsiniz. Abonelere özel içeriklerde bunlar geliyor. Onun haricinde her hafta artık bizden düzenli olarak çarşamba akşamları YouTube'da haftada bir videomuz geliyor ve bir iki hafta içinde de Mucize Sensin programımız başlayacak. Sürprizlerimiz var. Artık bir moderatör oluyorum. Sürpriz konuklarım olacak. Çok tanıdığınız, çok sevdiğiniz ve bu alanda çok katkı olan bir sürü farklı konuklarımla haftada bir akşam sizinle bir arada olacağız. Harika yayınlar hazırlanıyor şu an. Ekibimiz hazırlıyor. İlk yayını sevgili Ünal Güner hocamızla yapacağız. Ekibimiz hazırlıyor. Yayın ilan edeceğiz öncesinde. Haftada bir de düzenli artık televizyon programı gibi YouTube programımız Mucize Sensin'le bir arada olacağız. İçerikler üretmeye devam, akışı izlemeye devam, akışı dinlemeye devam. Neler diyoruz biz? Yaşamımızda eğer içsel olan o akışı dinlersek, bize hafif gelenleri seçersek, ağır gelenleri seçmezsek, o zaman yaşamımızda mucizelere şahit oluyoruz. Ama zihinle ve analizlerle gidersek sınırlı ve sonlu olasılıklardan işlevsel oluyoruz. Ben de yaşamımda olabildiğince enerjiyi takip edebildiğimde katkı alıyorum. Enerjiyi takip etmeyip sınırlı bakış açılarına girerek analizlerle ve zihinle ilerlediğimde o kadar da katkı almıyorum. Tam yaşam yoluma hizmet etmeyebiliyor gibi düşünün. Bu hepimiz için geçerli. Lütfen hayatınızdaki kişilerle ilgili, yaptığınız şeylerle ilgili, seçimlerinizle ilgili, almak istediğiniz eğitimlerle ilgili, görüşmek istediğiniz kişilerle ilgili, gitmek istediğiniz yerlerle ilgili, evdeki adamla ilgili, kayınvalideyle ilgili, çocuğunuzla ilgili, eşinizle ilgili, herkesle ilgili ve her şeyle ilgili yapacağınız seçimlerde, alacağınız kararlarda olabildiğince enerjiyi takip ederek seçimler yapın. Göreceksiniz, çok katkı alacaksınız ve mucizelere şahit olacaksınız. Mucizeler böyle akıyor, enerjiyi takip ettiğimizde akıyor.
Öbür türlü sınırlı olasılıklarda kalıyoruz. Peki nasıl enerjiyi takip edeceğiz? Bu arada bu enerjiyi takip etmenin üstadlığını önümüzdeki pazartesi başlayacağımız online mucize dönüşüm kampında 4 hafta boyunca sizinle çalışacağız. 16 Aralık'ta yeni kampımız başlıyor. Eğer ki bu videoya denk geldiyseniz, şu an zaten bu yayında berabersek bunun da haberini almak içindir. 4 hafta orada enerjiyi takip etme üstadlığını çalışacağız. Vizyonlar, yaratımlar, yeni yıl hedefleri, hayaller. 4 hafta pazartesi akşamı Zoom üzerinden bir arada olacağız. Dersler kayıt olacak, izleyebileceksiniz. Telegram grubumuz olacak. Oradan da sürekli birbirimizi gaza getireceğiz. Şükürler, arınmalar, temizlikler yapacağız. Pazartesi akşamı mucize kampımız başlıyor. Ve oradaki ana gündemlerimizden biri de enerjiyi takip etmek olacak. Kitapta da biliyorsunuz enerjiyi takip etme bölümümüz var. Şimdi gireceğim ayrıntısına. Buradaki videoyla biliyorum zorlanabiliyorsunuz ilk etapta. Burada direkt enerjiyi takip etme videosu var. Buradaki videoyu kare kodu okutarak videoyu açtığınızda kas testiyle de karar verdiriyorum. Kas testiyle yaşamımızdaki şeylere karar verin. Ya zihnimden mi geliyor, bedenim mi uyduruyor, ben mi yapıyorum, ne yapıyorum bilemiyorum diyenler için benim hazırladığım burada Hey Sen Bir Mucizesin kitabında. Aynı şekilde burada enerjiyi takip etme bölümü de var. Yine oradaki videoyla da bunları yapın. Ne yapacaksınız? Hep yıllardır anlatmaya, uygulamaya ve bahsetmeye çalıştığımız bir şey yapmayı ilk düşündüğünüz anda akan enerji hafif, katkı, bedeniniz mutlu hissediyor ve iyi geliyor yani. O size katkıdır. O sizin yaşam yolunuza, fıtratınıza, yaratılışınıza uygundur. Yaşam yolunuz nedir? Fıtratınız nedir? Yaratılışınız nedir? Numeroloji bunu çok güzel gösterir. Değil mi? En son videoda koydum. Recep ayında doğdum diye adım Recep olmuş. Öyle diyor annem. O kadar basit mi? <laughs> Baktığınızda şimdi ad, soyad ve doğum tarihimden baktığımda bütün fıtrat var. Bu sizce sadece Recep ayında doğdum diye mi? O da bir parçası tabii ki. Ama işte bizim kaderimizi, fıtratımızı biz numerolojide görüyoruz. Haftaya çarşamba bu arada online numeroloji eğitimimiz. Orada görebilirsiniz yaşam yolunuzu. Ama yaşam yolunuzu ve gitmemiz gereken yönü içimize bağlandığımızda, içsel rehberliğe bağlandığımızda, enerjiyi takip ettiğimizde de her an, her daim alabiliyoruz. Çünkü içsel rehberliğimiz ve enerji bizi katkı olmayacak kişilerle görüştürmüyor. Nerede bedeninizi hafif hissediyorsanız, mutlu hissediyorsanız, ne yaparken enerjiniz yükseliyorsa ve genişliyorsa o size katkı. Bitti. Nerede bedeninizi ağır hissediyorsanız, katı, yoğun, sıkışmış, iyi gelmiyor da yapmam lazımdan işlevsel oluyorsunuz. İşte o size katkı değil. Bu kadar basite indirgeyin. Bunun somut örneklerini aslında siz hayatınızda yaşıyorsunuz. Bir yemeğin daha adını duyduğunuz anda, içini bilmeden, yani içeriklerini bilmeden bile beden çok mutlu oluyor ve hafif hissediyor. Bak içeriklerini bilmesen, kalorisini bilmesen bile fark etmez. Ve o yemeği yediğimizde beden hafifliyor.
Hafif gelen bir şey var. Beden onun bilgisini veriyor ve onu hayatımıza aldığımızda beden hafifliyor, değil mi? Ağır gelen bir yemeği de aman eşime ayıp olmasın, ortamı bozmayayım, kayınvalideye ayıp olmasın diyerek yediğimizde de beden ne oluyor? Ağırlaşıyor. Yani hafifliği seçtiğimizde sonuçları hafif oluyor. Ağırlığı seçtiğimizde sonuçları ağır oluyor. Bitti. Her şeyde böyle. Yemekte de, yapmak istediğiniz eylemlerde, görüşmek istediğiniz kişilerde, ondan sonra almak istediğiniz eğitimlerde, gitmek istediğiniz yerlerde. Şimdi mesela Belçika'dan yazmışlar, Belçika'ya gelin diye. Şimdi ben enerjiye baktım, Ocak ayında enerjiye baktım, ne oldu? Brüksel aktı. 18-19 Ocak'ta Brüksel'deyim. İşte Bars, Facelift, Numeroloji, Sarkaç, Allah ne verse yağdıracağız. Enerjiye baktım, Düsseldorf Aralık ayı için, tam Christmas dönemi için çok hafif geldi. Tamam mı? 20, 21, 22 Aralık'ta Düsseldorf'tayım. Yine hepsini yağdıracağız ne varsa. Neyle seçiyorum bunu? Enerjiyle yapmaya çalışıyorum. Eğer zihnimle yaparsam, ya şurada işte daha çok katılımcı olur, burada şöyle, o katkı değil. Daha önce defalarca yaşadım. Çuvallayabilirsiniz defalarca, hiç önemli değil. Düşebilirsiniz, tekrar geri çıkıp devam edeceksiniz. Mart'ın başında da 1-2 Mart'ta da Bakü çok hafif geldi. Dönemi olarak zaman. Neyle seçiyoruz bunu? Enerjiyle. Sistem bizi muazzam bir şekilde yönlendiriyor. Çünkü bizler sonsuz varlıklarız. Ve aslında hepimizin sezgileri, algıları açık. Sadece sınırlamalarla ve bakış açılarıyla ve korkularla ve yargılarla kapattık. Bunu çocuklarınızdan görüyorsunuz. Çocuklardan görüyoruz, değil mi? Ne kadar bağlantıdalar Yaradan'la, sistemle. Her şeye gülüyorlar, eğleniyorlar. Bir saniye önceki çok büyük problem bir saniye sonraya taşınmıyor. Andalar yani, değil mi? Bizde ne oluyor? Bir şey oluyor, 6 ay kendimize gelemiyoruz. Eğer kendimize farkındalığımızı kapattıysak, değil mi? Ama şimdi tekrar bu mümkün. Yine o koşullamalardan ve bakış açılarına ve sınırlamalardan özgürleştiğimizde, akışa bırakabildiğimizde o zaman bir şeyleri tutunmadan ilerleyebiliyoruz. Tutunmadan ilerleme konusunda ben yıllardır hep ısrarla ne diyorum? Bars, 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 bars. İşte haftaya Düsseldorf'ta deneyimleyeceğimiz, Ocak'ta Brüksel, İstanbul, Şubat'ta işte Ankara, farklı yerlerde sosyal medyalarımızdan bakın, ekibe ulaşın, takip edin. Niye bars? Çünkü 32 nokta var, mantığı çok basit. Oralara dokunuşlar yaptığımızda böyle pıt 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 atmaya başlar. Hemen beyin dalgaları yavaşlar ve bize ağır gelen duygu, düşünce, hislerden muazzam bir şekilde özgürleşiriz. Benim hayatımda şalteri indiren Bars'tır diye hep böyle anlatırım. Şunu da çok soruyorsun. Ya hocam nereden başlayayım? Hangi eğitimden? Numeroloji size bir vizyon verir. Şunu görürsünüz. Vay be, ben buraya niye bedenlenmişim? Şimdi anladım. Fıtratımı anlıyorum ya. Yaratılışımı anlıyorum.
Yani o kadar böyle net gösterir ki size ve tabii sizler o bir akşamlık benim online eğitime katıldığınızda ömür boyu izleyeceğiniz videolar da oluyor. Haftaya çarşamba yapacağız numerolojiyi. Onlarca sayfa kendi analizlerinizi çıkaracaksınız. Beraber yapacağız. Sonra eşinizi mutlaka yapın diyeceğiz. Çocuğunuzu mutlaka yapın. Yakındakileri yapın ki bir görün yani onların da fıtratını, yaratılışını. Uyanışlar olsun. Ha, bunun fıtratı böyleymiş, ben de buna ona göre davranayım gibi rehberlikler de vereceğiz. Şimdi numeroloji böyle bir yaşam yoludur. Bars kafayı boşaltma, zihni temizleme, resetlemedir. Facelift bedeni yenilemedir. Bedendeki yargılardan özgürleşmektir. Önümüzdeki pazartesi başlayacağımız online mucize dönüşüm kampı tüm hayatınızı dönüştürmedir. Niye 4 hafta çalışacağız? 4 hafta Telegram'da olacağız. Haftada bir akşam Zoom yapacağız. Dersler kayıt olacak. Şükürler, arınmalar, niyetler tam da yeni yıl öncesi tezahür ilmi, yaratım ilmi, çakralar, küçük küçük tasavvufa da giriyoruz elimizden geldiğince. Para ilişki, zayıflama her alanda çalışacak. 4 haftalık bir kamp. Onun da sırrı o. Yani niye? Günlük pratikler. Benim yaşam sırrım zaten budur. Olabildiğince günlük çalışmalar yaptıkça çok fazla katkı alıyoruz ve dönüşümler hızlı geliyor. Böyle düşün. Teta apayrı bir katkıdır. Teta'yı zaten çok seviyorsunuz. Yıllardır dolu dolu gidiyoruz. Teta'da bu defa artık ilerleme zamanı. 27, 28, 29 Aralık'ta ileri seviyem var. Ocak'ta derin kazma. Şubat'ta sen ve Yaradan'ı da açtık. Şimdi ilerleme dönemine girdik. 3-4 ayda bir ilerleyişe geçiyoruz gibi düşünün. Hepsinde ayrı katkı var. Hepsinde ayrı dönüşüm var. Nasıl anlayacaksınız? İlk anda nereye çekiliyorsanız o size katkıdır. Kimseyi dinlemeyeceksiniz. Beni de dinlemeyeceksiniz. Başkasını da dinlemeyeceksiniz. Gelen bilgileri alacaksınız. Recepçe, Ayşece, Fatmaca yorumlayıp ilerleyeceksiniz. Çünkü hepimizin yaşam yolu farklı. Herkes herkes için her şeyi diyor. Herkes her öğreti için her şeyi diyor. Herkes Yaradan için bile her şeyi diyor. Siz kendi içinizde ilerleyeceksiniz. İşte o zaman en çok katkıyı alırsınız canlar. Yaşamınızda enerjiyi takip ettiğimizde kendi yaşam yolumuzda kolaylıkla ilerleyebiliyoruz diyelim. Hadi bir gözlerimizi kapatalım. Bir niyet koyalım sizinle. Etrafınızda otopark dubaları gibi bariyerler olduğunu düşünün. Yeryüzünün derinliklerine kadar indirin, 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 indirin. Bulunduğunuz alan kadar her yöne genişleyin. Evren kadar her yöne genişleyin. Dünya kadar, dünyanın ötesi, evren, evrenin ötesi genişle, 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 genişle. Sadece genişlemeyi düşünmeniz yeterli. Ve niyet ediyoruz ki Yaradan'ım en iyi, en yüce şekilde kendi yaşam yolumuzda ilerlemeye niyet ediyoruz. Kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla.
Enerjiyi takip etmeye niyet ediyoruz. Kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla. Ruh, beden, zihin üçlemesidir her zaman için. Bunun dengede olmasıdır. Sadece ruh değil, sadece beden değil, sadece zihin değil. Dengeyle, bu üçünün dengesiyle bu realitede var olmaya niyet ediyoruz. Yaşamımızda mucizelere şahit olmaya niyet ediyoruz. Kendimiz olmaya niyet ediyoruz. Çünkü biz ne diyoruz? Kendin ol, mutluluğa açıl. Kendin ol, dünyayı değiştir. Sen buraya niye geldin? Kendin olmaya geldin. Hafiflikten işlevsel olmaya niyet ediyoruz. Yaşamımızda kolaylığa niyet ediyoruz ya. Her şey kolaylıkla olsun yeter. Bu kadar çaba, bu kadar çaba, bu kadar koştur, koştur, koştur bir duralım. Sadece yeme içme barınma için buraya gelmedik. Ruhumuz var. Tekamülümüz var. Yaşam yolumuz var. Yaşam yolumuzla hizalanmaya niyet edelim ki o zaman mutlu olacağız. Mutluluğa niyet ediyoruz. Neşeye niyet ediyoruz. Çocuksu neşeye niyet ediyoruz. Orgazmik bir yaşama niyet ediyoruz. Bir yemeği yiyorken, bir suyu içiyorken, bir şeyler yapıyorken o yaşam enerjisi olan, her an yenilenen, aynen bebeklerde ve çocuklarda olduğu gibi hiç bitmeyen, tükenmeyen, doğada olduğu gibi o enerjiyle var olmaya niyet ediyoruz. Enerjimizi genişletmeye niyet ediyoruz. Yaşamımıza katkı olan kişilerle beraber yol arkadaşlığı, oyun arkadaşlığı, oyun arkadaşlarına niyet ediyoruz. Ruh eşi, ruh eşi, ruh eşi, ruh eşi, ruh eşi dedik, kastık durduk ya. Şu oyun arkadaşı olsun ya. Olmaz mı? Hayatımızı kolaylaştıran, bizim gelişimimize, dönüşümüze alan tutan, özgür olduğumuz ama birlikte de var olduğumuz, beraber yol arkadaşlığı yaptığımız, bizi yargılayan değil, bizi genişleten, tıkandığımız, takıldığımız yerlerde elimizden tutan, beraber birbirimizi dönüştürdüğümüz, ifşalar ederek şifalandığımız, enerjiyi genişleterek beraber yol arkadaşlığı yaptığımız oyun arkadaşları talep edelim. Yaradan'dan 2025'e giriyorken ihtişamı talep edelim. Yaşamın coşkunluğu ve bolluğu, bereketi, hak ettiğimiz, zaten hakkımız olan ihtişamı, sağlığı talep edelim. Şifayı talep edelim. Koşulsuz sevgiyi talep edelim. En iyi, en yüce şekilde. Yaradan'la daha çok bağlantıyı, teslimiyeti talep edelim. Akışı, kanallığımızın açılmasını talep edelim. Sezgilerimizin güvenle daha da açılmasını talep edelim. Şükürü talep edelim. Şükürle var olmayı talep edelim. Var olan her şeyin yaratıcısı, ayağımızın altındaki toprak için şükürler olsun. Ciğerlerimizdeki hava için şükürler olsun. Bize verdiğin tüm imkanlar için şükürler olsun.
En iyi, en yüce şekilde. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Harikasınız ya. Hemen moda giriyorsunuz, hemen enerjiye geçiyorsunuz. Sezgileriniz çok açık. Artık kendi gücümüzü, potansiyelimizi ve kudretimizi daha da alıp kabul etmemiz için neler mümkün? Pazartesi mucize kampımıza başlıyoruz. Çarşamba numerolojiyle bir aradayız. Haftaya da Düsseldorf'ta muhteşem eğitimlerle buluşmamız için neler mümkün diyoruz canlar. Görüşmek üzere. Herkese katkı olsun. Bağlantıda kalalım. Yeni sürprizlerle bir aradayız. Oldu, oldu, oldu. Çok da güzel oldu. <laughs> Bay bay.